Evet abi.
Selamünaleyküm. Beyazların babası.
Hasan Ersönmez'in beyazları bunlar.
Aynen. Kümes oyununda 3 uçmamıştır. Alttan gelen yavrular oynuyor.
Tamam abi.
Ondan sonra eşini alalım.
Kutuya koyalım.
Eşini alalım.
Bu da onun eşi.
Yok, eşi değil, eşi değil. Bu yavrunun yavrusu.
Torunu yani.
Torunu hava oyununda antrenmanlı
Markası var mı ayağında abi?
marka yok bunda. Var var.
Marka var. Marka numarası kaç?
57.
57 numaralı kuş hava oyununda abi.
Hava oyununda yeni başladı baş kaldırmaya. Kırmızı boyalı zaten.
Tamam abi. Şu beyazı kendiye mi bırakıyorsun?
Şeyi bulalım değil mi?
Perçinliği mi kendiye bırakacaksın? Nasıl yapacaksın? Maşallah.
Heh.
Bu muydu? Hazır olan bir tane vardı.
Bir saniye. Beyazların anası.
Anası.
Minyatür kısa. Aynen marka numarasına bak.
Marka numarasına bakayım ben bunu.
20
023. 023. Hasan abi en büyükleri bu. Anne. Bu babanın da marka numarasına bir bakak abi.
Babayı attık oraya.
Baba yattık da.
Dur dur.
Abi baba da bu 027 markalı. En büyük baba bu. Aşağı yukarı 3,5 yaşında, 4 yaşına geldi.
Tam bu.
Evet.
Ondan sonra bir erkek de bu.
Tamam.
Yavru. Ayağında markası var. Yavru derken yani. Markası var bunda. Bu da Aynen.
Ekeleşmiş erkek. Bunların yavrusu ha.
Aynen kümes oyunu tam bunlar. Erkekler.
Erkek çok yok abi. Erkek çıkan ayrı yok.
Erkek var var. Erkek var.
En çok dişi çıkıyor ya ondan dedim abi.
Hazır olan dişi.
Hazır. Marka numarasına bak abi.
Marka numarası. Dur bak.
Marka numarasını söyle abi.
Marka yok bunda.
Marka yok mu?
Bir dakika şimdi biz yanlış yavruyu koymayalım. Yavru yavru bu. Bu yavru hazır dişi değil.
Tamam.
Boyalı çünkü. Hazır dişi değil bu. Bu da
Kanatların altı şöyle ufaktan boyalı. Havayı başta abi.
hava başlangıcı. Bu dişi hiç uçmamış. Tam yavru.
Uçmamış yavru.
Hiç uçmamış hiç.
Evet.
Kantar geliyorsun.
Kanat bekliyor. Genç kuşlar abi uçurabilirsiniz emin.
Yavru kızması daha yeni taklaya çevirdi.
Daha yeni yeni taklayı çevirmiş emmi. Ayağında markası yok.
Yok. Bunlarda marka yok. Son.
Taklayı yeni çevirmiş.
<clears throat> Şunu kendine bırakıyor. Arada bir perçinli çıkıyor değil mi abi?
Şey,
Efendim abi.
şu olayını ayarlayalım da. Böyle göndermeyelim de.
Lan abi deprem mi oluyor lan? Bir şey sallandı.
Tamam.
Ne durumda abi?
Yavru takviye çevirmiş.
Taklaya çevirmiş yavru. Markası yok gene abi.
Marka yok. Biz hazır olan dişiyi koyduk oraya herhalde de.
İçeride zaten o hazır perde aldığı zaman. Şey yapar, gene de bakarız da. Erkek.
Erkek.
Maşallah dana gibi maşallah.
Uçmamış bak şeyler.
Abi erkekleri zaten uçurmuyordun ki az çıkıyor diye.
Hı. Şunu bir tutalım da.
<laughs> Bunların hepsi erkek lan.
Erkek değil ya. Olur mu? Şeye bakıyorum ya. Yanlış dişiyi göndermeyelim diye.
Abi, bu yavruya kusuyor abi.
Diş. Tamam, yavruya kusan var zaten. Yavruya kusan var zaten. İki tane var da. Sal onu sal. Sal onu, onu bulacağız. Şimdi bir tane daha. Bu da ilk yavrulardan markalı herhalde. Tamam bak bu da güzel bir dişi markalı, tamam mı?
Tamam abi. Hepsi aynı kuşlar zaten ha.
100 numara. Ha, aynı numara 100 numara. Uçmamış fazla bu da.
Abi kuşların hepsi bu kadar. Bir tane orada var.
Geliyorum bir 5 dakikaya.
Evet, bir tane de içeride var.
He?
Onları da koyacağız. Toplam 12 tane.
Tamam geliyorum.
Alan güle güle beslesin emmi.
Tamam geliyorum.